Lay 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 lay, lalayla lay, lalayla lay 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 lalayla lay, lay, lalayla lay, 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 lay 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 lalayla lay lay lalayla lay lay lalayla lay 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 Yumruklar havada söylüyoruz marşımızı İsyan günlerinde doğmuşuz seninle Asi ruhum bedene sığmaz oldu kara kartal Lay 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 la lay la lay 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 her zaman her yerde kavganın orta yerinde karanlık gecelerde hiç olmadık bir saatte Düşmüşüz sokaklara, yürüyoruz yolunda. Vazgeçersek bu sevda namerdis kara kartal. Lay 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 lay